Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Başlıkta da gördüğünüz gibi Assetto Corsa'ya nasıl araç yüklenir onu göstereceğim. Öncelikle herhangi bir tarayıcıya giriyorsunuz. Chrome veya Opera da olur. Buraya Assetto Corsa RX-7 yazıyorum. Enter yapıyorum arkadaşlar. Assetto World gibi burada bir sürü şey çıkıyor. Assetto World'e basalım arkadaşlar. Heh, yüklendi. Burada işte Mazda'lar karşınıza çıkıyor. Eski kasalar, yeni kasalar bilmem ne. Ama eğer siz diyorsanız abi işte ben bir videoda gördüm Han'ın RX-7'si vardı, onu bulamıyorum falan filan diyorsanız, onun sıkıntısı şöyle arkadaşlar. Siz gelip de düz RX-7 yazarsanız size düz bir RX-7 çıkar. Ama gelip de buraya atıyorum Assetto Corsa, ne diyeyim, Han RX-7. Bakın Han RX-7 yazdım. Değişti. Mazda RX-7 Veilside diyor. <clears throat> Modifiyeli yani. Aracımız da karşımızda arkadaşlar. Eğer buraya çıktığında istediğiniz gibi bir görüntü değilse şu yan taraftan, normalde burada gözükür, bende gözükmüyor şu an. Ya o yan taraftan ya da şöyle aşağıdan basıp tıklayıp değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buraya geldik, aracımızı seçtik mis gibi bebek gibi. Buradan aracın özelliklerini falan görebilirsiniz. Burada indirme linkimiz var. Virüs scan diyor. Bu boş bir şey, buna dokunmayın. Download diyor arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Size bir link veriyor. Hatta yapayım ben sizin için 2 dakika. Ben de inikti ama olsun. Burada böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Upgraded Downloads var, bir de Free Downloads var. Siz Free'ye basın, ben de öyle yapıyorum. Şimdi burada Download File diyor. Download yapalım arkadaşlar. Bakın tekrar geldi. Bu ne? Şunu geç, download concept dedim. <clears throat> Bunu indirelim. İndirmesi zaten direkt böyle başlıyor ama ben indirdiğim için ben indirmeyeceğim. Şimdi farz edelim ki siz indirdiniz arkadaşlar. Burada böyle gözüküyor. İşte CML Gaming nerede indirdiysen. Assetto World mesela burada öyle yazıyor. Mazda RX-7 gördüğünüz gibi. Buradan klasörde göster diyorsunuz arkadaşlar. Assetto Corsa arkada açık olması lazım. Aynı bu şekilde. Zaten benim RX-7'm burada. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Artık hangi şeyi indirdiyseniz, mesela ben E36'yı kurmak istiyorum. Çok basit. Sürükleyip bırakıyorum. Nereye bıraktığınız önemli değil. Şurada Assetto boş bir yere bırakın. O önemli. O yeter. Zaten bıraktığım anda şuraya geliyor. İndirme başlar burada. Şurada 3 çizgi var. 3 tane. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Install diyor. Install dedim. Bu yüklensin. Bakın yüklendi diyor. Bununla işimiz kalmadı. Bunu kapat. Şuradan garaja gir. İndirdiğin şeyin adını yaz. BMW yazdım. Dur bir dakika. BMW E36. Bak hemen çıktı. Bunu seçiyorum. Okey diyorum. Araç burada baba. Yapıştır.